Tamamdır, tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Bir de bir şarkım daha vardı da onu da kendi bestem, onu hemen otuz saniye çalabilir miyim?
Çalabilirsin tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
So I'm name is Robin, visible band when I'm in. So I'm name is Robin, visible band when I'm in. Will I be there? Will I be there? Will I be there when I'm in? Will I be there? Will I be there? So I'm name is Robin. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
İtalyanların Kürt tarafından mı bu acaba?
Ee, Anglo-Sakson tarafından.
Ha,
Anglo-Sakson. <laughs> Anglo-Sakson anladım. Ee, te- teşekkürler.
Evet.
Ee, bayağı iyiydi. Çok sağ ol. Ee,
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
hoşça kal.
evet.
Abi o sonuncusunu söylemeydi iyiydi.
Yani.
Gayet iyiydi yani o sonuncusunu bir şeyler demeseydi yani. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Yeni yarışmacıyı alalım. Zaten ben daha başla demedim. Başladı hemen. Hadi kolay gelsin demeden başlıyor adam. Lafımı dinlemiyor. Dalıyor.